Büyük başlangıç için seçtiği şehir. Samsun, sırtı yere gelmeyen pehlivan, tıpkı bu salon adını verdiği gibi Yaşar Doğu'nun şehri. Samsun, meşale şehir. Samsun, yaktığı meşaleyle Anadolu'yu aydınlatan şehir. Samsun, tarih yazan bir şehir. Ve bugün de bu şehir yine tarih yazmaya hazır. Ve inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte kongremizi gerçekleştirdikten sonra açılacak yepyeni bir sayfayla tecrübenin ve yeniliğin buluştuğu ekipleriyle birlikte inşallah daha nice destanları birlikte yazacağız. Ama bugünkü buradaki birlikteliğimiz sadece bir parti kongresinde bir arada olmak değil. Öyle simalar görüyorum ki aranızda ömrünü vermiş. Öyle simalar, yüzler görüyorum ki aranızda isminin bilinmesi belki hiç önemli olmamış ama o hakikaten gecesini, gündüzünü, varını, yoğunu vermiş. Çünkü burada olmamız az önce söylediğim gibi sadece bir kongreyi gerçekleştirmekten ibaret değil, çok daha ötesinde bir duygu bizler için. Biz her zaman Samsun olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın yanındaydık. Biz ülkemizin önündeki engelleri bir bir kaldırırken yanındaydık. Cumhurbaşkanımız vesayetle mücadele ederken, yasakları kaldırırken yanındaydık. Türkiye'nin ufkunu değiştirirken bizler yanı başındaydık. Zulmün karşısında hakkı haykırırken, tüm insanlık için adaleti savunurken, Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde dünya beşten büyüktür derken yanı başındaydık. Filistin'deki soykırıma en yüksek tepkiyi